Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaslı ekmek ayıcığımı büyütüp binek yapıyorum. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kaslı ekmek ayıcık. Şimdi evet, ekmek ayıcığımızı Antemeran'a koymuştum. Şimdi sekiz elmasa veriyorum yani, o kadar da pahalı ya. Gördüğünüz gibi kaslı oluyor arkadaşlar. Şimdi bu üçüsünü yapacağım ve binek yapacağım arkadaşlar. Ve ben kaslı binek yapacağım. Şimdi hemen yazalım. Etkinlik bileti aldığımda üç x verdi arkadaşlar. on dört dedim. Evet. Geliştiriyorum. Çok param gidiyor ama ben kazanıyorum geri arkadaşlar. Hemencik. sekiz, sekiz. Bir tane kaldı zaten. Param o kadar da gitmeyecek yani. Kas. Tamam. Arkadaşlar iyi izleyin. Çok güzel arkadaşlar. Şahane. Olsana mı? Hemen alıyorum. Uuu, uuu, uuu. Evet, şimdi binek yapmaya gidiyoruz. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bu arada babam telefonu yani konuşacak. Evet, şimdi giriyoruz. Süper pile tıklıyoruz. Ve öyle kaslı yapıyoruz. Arkadaşlar kaslı yaptık. Çok tatlı oldu arkadaşlar kaslı. Birleşiyor. Aha da aha. Şişko ekmek ayıcığımız.
İsmini de koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin tabii ki de. Emeklerim boşa gitmiyor. Boşa da harcamıyorum. Bu arada kardeşim çubuk kırak geliyor. Onunla bir ilgili alakası yok. Ben ona sus dedim, susturdum. Sonra bir daha da konuşmadı. Film izliyor şu an. Sesi gelmiyor. O yüzden ismini koyalım. Sonra da üstüne bile bakalım nasıl. Oo.
Tego kaç şöyle.
Tamam. Evet, evet, evet. Uu, ekmek çok uyudu ama şişkoluğundan ekmek uyumuyor ki. Şimdi şişko, şişko, ekmo, ekmo yazacağım. Şişko ekmek çilek. Bekle. Ekmo. Şişko ekmo çok komik oldu arkadaşlar. Hemen üstüne bir... Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar çok güzel lan. Çok harika. Mua! Diye bir öpücüğümü alayım arkadaşlar. Harika oldu şu anda. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Öptüm de. Şimdi Suni'yi çıkartalım. Suni'nin bir şey diyeceği var. Ne oluyor? Ee, Suni'ye selam. Suni, video bitti de. He, tamam, selam yapayım. Merhabalar. Merhabalar. Ben Suni. Eğer abone olmayan olmazsanız sizi ekmek olarak yiyorum. Çıkıst. <laughs> Arkadaşlar çok güzel konuştu. O zaman ne yapıyoruz? Bye bye. Bye bye.